Ulemalar, büyüklerimiz buyururlar ki, ne kadar iyi olursan ol, istersen evliya ol, arkadaşın kötü ise seni yoldan çıkarır. Kötü arkadaş insanı bozar. İyi arkadaş da insana çok destek olur. Ne kadar evliya da olsan, yani ne kadar da namazında, niyazında da olsan, senin yol arkadaşın, dostun, yol arkadaşın eğer kötü ise seni bozar. Dünya insan için <clears throat> bir imtihan yeridir. Ömür de bu imtihanın süresidir. İnsanoğlu için bu dünya bir imtihandır. Bir çalışma yeridir. Ve biz bu imtihan içinde, bu dünya içinde bir ömür sermayesi tüketiyoruz. Ömür sermayesi tüketiyoruz. Onun için bu dünya hayatındayken bereketli, hayırlı bir ömür geçirebilmek için ne yapmak lazım? Devamlı muhasebe içinde olmak lazım. Bizim en büyük yanlışımız daha çok vaktimiz varmış gibi yaşamamızdır. Bu en büyük yanlışımızdır. Daha çok vaktimiz var. Daha genciz, daha sağlıklıyız, daha ayaktayız. Çalışıyoruz. Şu anda bedenimde bir rahatsızlık yok. Görüyorum, yürüyorum. Sağlığım yerinde. Daha gencim. Şu kadar iş yapabiliyorum. Daha çok vaktim var deyip o vakte aldanıp bu şekilde çok şeyleri kaybediyoruz. Bir anda bir baktık da ya yatağa mahkum olduk ya da bu dünya hayatından ayrılmış olduk. Çok vaktimiz var deyip de ibadetlerimizi, namazımızı, Kur'an'ımızı, salih amellerimizi ihmal ediyoruz. Ne zaman yatağa düştük, bir hastalık geldi, bir sıkıntı oldu. Ondan sonra feryat etmeye başladık. Düzelmek için çalışma yapmaya başladık. Onun için ilk emir okudur. İkra emrini buyuran Rabbimiz, oku emrini veren Rabbimiz, emreden Rabbimiz yarın okudun mu diye bize sormaz mı? Sorar değil mi? Oku emrini veren, ikra, oku emrini emreden Allah Celle Celaluhu yarın bize okudun mu sorusunu sormaz mı? Soracak. Namaz kıl. Namaz Allah'ın emridir. İslam'ın şartıdır. Bu emri veren Allah yarın namaz kıldın mı kılmadın mı sorusunu sormaz mı? Oruç tut. Oruç Allah'ın emridir.
Yarın oruç tuttun mu tutmadın mı sorusunu soracak olan Allahu Teala değil midir? Yani emreden Allah, farz kılan Allah, oku emrini veren Allah Celle Celaluhu yarın bize emrettiğimi yaptın mı yapmadın mı sormaz mı? Biz bir babayız ha. Evladımıza bir şey emrettiğimiz zaman, şunu yap dediği zaman veya bir patronuz ha, işveren adamız, yanımızda işçiler var. Şuna şunu yap dediğin zaman bir zaman sonra, birkaç saat sonra, bir gün sonra sana yap dediğimi yaptın mı sorusunu soruyoruz. Ben sana şunu yap dedim, yaptın mı? Cevap ver, senden bekliyorum. Yapmadıysa cezasını alır, yaptıysa da mükafatını alır. Allah da bize sordu. Oku emrini veren Allah yarın soracak. Okudun mu? Neyi? Kur'an'ı. Kıl dedi namazı. Ve akimus salah. Namaz kıl emrini veren Allah yarın soracak. Namaz kıldın mı? Artık herkes cevap versin. Artık ne cevap verecekse. Niye kılmadın? Niye okumadın? Niye oruç tutmadın? Niye zekat vermedin? Bunlar Allah'ın emridir. Allah bunları emretti. Niye bunları yapmadın? Artık her bir mümin Müslüman bu sorulara cevabını versin ve bu cevaplar için bir hazırlık yapsın.